Komedyen agresifliği diye bir şey de var. Komedyen yaşlandıkça bir gergin oluyor.
E var. Var.
Yani hep örnekleri.
Var. Ülkemiz bunları gördü ama biraz da biraz da galiba biraz da galiba öyle algıladı.
Evet.
Yani ben mesela benim tavrımı görüyorsun. Ben de yaşlanıyorum.
Sen yumuşadın abi yaşlandıkça. Yani hayır, daha daha tatlı bir insan oldun bence.
Oo.
<laughs> Çocukla beraber falan olabilir.
Çocukla beraber, evet.
Aynen.
Ama bizden önceki ustaların mesela gençlerle ilgili söylediği çoğu şeye katılmıyorum.
Yani daha
Ama bir yandan da yani çoğu rahmetli oldu artık o ustaların.
evet.
Hani işte bu gençlere e, bir şeyler söyleyen, laf edenler ama bence bence onların söyledikleri de aslında o yumuşaklıkta algılanmalıydı.
Abi bu gençlere laf etme olayı, yani Platon'un bir sözü varmış herhalde. Gençler bizi hiç anlamıyor diye. Yani yani hani onun gençler dediği insanlar
Öyle mi bilmiyorum. <laughs>
bin yıl öncesinde mi artık ne zamansa yani hani yani bu artık hani genel geçer bir olay yani gençleri otuz bir
Tabii onlar evet, onlar o gençlerin hepsi... Hmm. Şu anda kaç yaşındasın sevgilim? otuz bir çok güzel bir yaş.
güzel mi abi?
otuz bir harikulade bir yaş.
Eyvallah.
Harikulade bir yaş. Aslında herkesin, yani herkesin şu anda belki yeni nesilde herkesin tam e, kendisini göstermeye başladığı yaş.
Olmaları gereken yaş.
Olma, evet. Yani belki bir komedyenin olması gereken yaş. Gerçekten.
Ya evet evet daha mesela şu an hani şimdi hala bir şeyler olmamış olsaydı bir tık agresife bağlardım. Ya şu an şey diyordum yani, Okan Bayülgen'de de bir şey yok ya. Bir şekilde çıktı proje adam falan diyordum evimde yani.
<laughs> Evet, evet, evet.
O agresif saldırgan insandı.
Evet.
Beyaz da sempatiklikten tutturdu abi falan diyen herkese bir kulp bulan bir tiptim evde.
Evet, evet. Evet.
Şu an öyle şeyler yapmıyorum. Şu an seviyorum seni abi.
Nefis değil mi? Teşekkür ederim bu samimiyetin için.
Ben teşekkür ederim abi, eyvallah.
Aslında e, hepimiz beraber yaşlanacağız.
Evet.
Ve e, sahnede tek başına, benim önemsediğim şu, sahnede tek başına olan insanların verdikleri, söyledikleri, verdikleri mesajlar, söyledikleri şeyler çok önemli. Çok önemli. Televizyon programı yapanlardan çok daha önemli.
Evet.
Dolayısıyla aslında ve bu kitleselleşebiliyor. Kitleselleşebiliyor. Yani e, bir süre sonra e, tek başına olan adamların söylediği şeyler sadece yaptıkları gösterilerle kalmıyor. İnsanlar arasında paylaşılıyor.
Evet.
Ve birbirlerine iletiyorlar. Bunlar videolarla olabilir, yazarak olabilir. Senin söylediğin bir şeyi senin söylediğin gibi sana atfederek söylüyor olabilir. Bütün mesele burada kafayı çalıştırabilmekte. Bütün mesele bu.
Evet yani hani kalıcı bir mesaj da ver. Boş konuşma iki saat gösteri yapıyorsan diyorsun herhalde.
Demiyor.
Ona benzer bir şey algıladım.
Aksine demiyorum. Aksine hiç demiyorum.
Ama çok da çok da şey değil abi. Hani böyle Amerika'da da hani ben bir gösteri yaptım.
Hayır, çok hiç, hiç öyle bir şey.
Broadway'de de denedim. İşte İngilizce. Orada bile hani öyle bir otosansür var ki hani U S government'la ilgili bir şaka yaptım ve Yani çok gülüyorlardı baştan itibaren. O bölümde bir sessizlik oldu salonda.
Hı.
Yani bir o Evet ya şöyle, şöyle bir şey yaptı.
Hakikaten yaptın mı bunu? Bilmiyorum, haberim yok.
Hani orada Amerika'ya gösteriye gittiğimde normal Türklere gösteri varken Broadway Comedy Club'da da bir açık mikrofona katıldım.
Hı. Hı. Hı.
Öyle beş dakika anlattım İngilizce.
Güzel. Ne oldu?
Ya çok güzeldi. Başta benim tarzımı anlamıyorlar. Çünkü Türkiye'de de başta bir yadırgalar.
Hı.
Çünkü ben sakin sakin anlatıyorum. Orada öyle
İlk saniye, sahneye ilk çıktığında on dikkatimi çekti. Ee, şey girmiyorsun böyle bir, e, nasıl söyleyeyim? Ee, evet öyle girmiyorsun.
enerjik patlamayla girmiyorum. Evet. Ya o an ne hissediyorsam öyle girmeye çalıştım ben. Yani ilk çıktığımda öyleydi. Mutfakta da çıkarken öyleydi.
Hı.
Çünkü o an bir tedirginlikle çıkıyorum. Ve yapmacık bir o şeyine girmeyeyim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Neysem o.
Bu çok, bu çok, çok ilginç çünkü e, stand-upçıyı ilk gördüğümüz an var ya, yani onun sahneyi bir e, e, vahşi bir şekilde ya da enerjik bir şekilde almadığı, hatta biraz tedirgin geldiği ya da e, çünkü burada a, seyircinin stand-upçıyla özdeşleşmesi çok yoğun.
Evet. Ele geçirmez.
Bir tiyatro oyuncusundan çok daha yoğun ya da bir talk showcudan çok daha evet.
Hmm.
yoğun. Yani e, seyirci o anda evet gülmek istiyor, bir şey izlemeye gelmiş, eğlenmek istiyor, o bir tarafa. Ama seyirci sahneye gelen adamla özdeşlik kuruyor ve dua etmeye başlıyor. Bu her seyircide, eğer adam seri katil değilse, her seyircinin yapacağı şey sahneye gelen adamla özdeşlik kurmak ve Allah'ım ne olur rezil olmasın, ne olur rezil olmasın diye düşünmek.
Evet. Aynen.
Ve insanlar hakikaten e, işler yolunda gitmezse eğer bir stand-upçıyla böyle hani yani sanki bir ip cambazı ipten düşüyormuş gibi yüzünü kapatabilir yani.
Evet, o çok korkunç bir şey.
O, o hale eyvah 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 olmuyor. Yani bu hale gelebilir.
Onu Nuri Bilge Ceylan'da yaşadım ben. Açık mikrofona geldi. Herkes de gülüyor, eğleniyor, alkışlar, şeyler katılıyor, şakalar var, bir şeyler var, şarkılara katılıyor falan. En son ben çıktım. Ya adam yani gıkı çıkmadı. Ve ama hayır, herkes de çok eğlendi.
Nuri Bilge Ceylan böyledir.
Sonra dedim hocam hayır dedim, ne oldu dedim.
Ne olmuş?
Çok korktum lan gülmeyecekler diye sana dedim.
Ay.
Ya o duyguyu yaşamış ama onu onu bana belli etme yani. Korktuysan arkaya geç otur. Canımı sıktı.
Tiyatrocular birbirlerine tutunurlar ve ellerinde bir metin vardır.
Hmm.
Değişmeyecek bir metin vardır. Diyelim ki çıktın Shakespeare oynuyorsun ya da çıktın bir modern tiyatro edebiyatı ürününü sahneliyorsun. Tiyatrocularda şöyle bir rahatlık vardır. Yani ben çıkarım, E, ben bir metni takip etmekle görevliyim.
Evet.
Bu metni oynarım, bitiririm. Elimden geleni yaparım ve seyirci anlamıyorsa eğer Shakespeare'i anlamamış olur.
Evet.
Okey, ben bunu iyi ya da kötü yorumlamış olabilirim ama bir yerden sonra ben değilim bu. Bu Shakespeare. Şimdi sende öyle bir şey yok.
Evet.
Bu işin mutfağında sen varsın, hazırlayanı sensin, ortaya koyduğun, cesurca ortaya koyduğun kişi sensin ve ya seni asacağız, idam edeceğiz, idam edeceğiz ya da seni baş tacı edeceğiz ve omuzlarımızda bitireceksin oyunu. Yani bu, bu nasıl, aa, bu nasıl bir e, idam mahkumu e, projesidir? Yani Dead Man Walking bu.
Evet, bir stresi var.
Yani yok mu? Var.
Var abi. Var ama yani dünyanın en zor işi de değil yani. Hani öyle diyorlar hani çıktın gülünmezse ne yapıyorsun? Gülünmezse bir sonraki şakaya geçiyorum. Yani hani bin kere anlattım, bin kere biliyorum buna gülünüyor ve gülünmezse moralim bozulmuyor. Bunu hani anlamadılar veya ben yanlış anlattım. O günü irdelerim, ne yaptım, bu şakayı şöyle mi anlatayım, ilk defa anlattığım şakaysa. Çünkü iki saat buna yani binlerce insan geldi ve çok çok güldüler.
Hmm.
Yani, yani çok fikrine güvendiğim insanlardan çok güzel yorumlar aldım.
Hmm. Hmm.
Yani bunu önce bir kişiye anlattım, iki kişiye anlattım, yirmi kişiye anlattım, binlerce kişiye anlattım falan. O yüzden hani gülünmediği zaman geçiyorum ve hani bunu da düşünerek insan böbürlenmemeli. Çok zor bir iş yapıyorum. İnsanlar hani maden ocağında çalışıyor, yerin yüz elli metre altında çökebilir, ölebilir yani.
Hmm. Hmm.
Ve kimse adını bile bilmiyor ve çalışıyor yani.
Hmm. Hmm.
Zor bir iş yapıyorum diye düşünüp de öyle bir şova da girmeyeyim diyorum ya.
Hmm. Merak ediyorum kimleri beğeniyorsun ve ne düşünüyorsun?
Ee, Cem Yılmaz'ı beğeniyorum zaten.
Hmm, hmm, hmm.
Ee, ama daha ziyade ben hani dünyadan komedyenleri daha çok beğeniyorum.
Hmm. Dünyadan kimler mesela?
Ricky Gervais'in o tarzını seviyorum. Rahat.
Güzel, güzel.
Ondan sonra o e, Bill Burr'ü seviyorum. Bill Burr biliyor musun abi?
Evet. Tabii ki biliyorum.
Turuncu.
Evet. <laughs>
Kevin Hart'ın o duygusal hali güzel. Hepsinin ayrı bir şeyi var, modu var.
Hmm. Hmm, hmm.
Ama genelde ben yani oturup da muhabbet edebileceğim insanları daha çok hani bana yakın buluyorum.
Hmm. Hmm.
Çünkü ben de sahnede samimi bir modum var.
Hmm.
Kendim neysem öyle olmaya çalışıyorum. Çünkü hani öyle olmayan bir metodu denedim.
Hmm.
Yeteneksizsinizde böyle çok hazır cevap, çok fırlama, komedyen dediğim böyle olur diye bir kafaya girdim.
Hmm. Hmm.
Öyle bir şey olmuyor. Ben neysem öyle olmak zorundayım. Bunu gördüm.
Hmm.
O yüzden bana yakın komedyenler. Kevin Hart çok çok tatlı sahnede.
Hmm.
Duygulanıyor, ağlıyor falan. Öyle bir modu var adamın.
Hmm.
İnşallah ağlamam hiçbir zaman da.
Aa, bir, ama bir, bir tür e, bu işin e, mesela ta çok eskilerden Ee, Lenny Bruce'u biliyor musun bilmiyorum.
Yok.
Lenny Bruce e, bir kahramandır. Yani aslında stand-upçı olarak gelip de e, çok onun erken yaşlarında kaybettik. E, Amerika'da e, şeyi yani iktidara karşı, ki bu zor bir şey Amerika Birleşik Devletleri'nde, sürekli dava edilen, e, stand-up'ları polis zoruyla kesilen e, müthiş bir adamdı.
Hmm.
Hatta e, Dustin Hoffman'ın bir filmi vardır, Lenny diye.
Hmm.
Fırsat bulursan çok tavsiye ederim Lenny filminde. Yani aslında e, bu işlerin biraz da beşiği olan Amerika Birleşik Devletleri'nde stand-upçıların bir tarz, bizde de öyle keza, e, aforizmalar yaratmaları, topluma aforizmalar sunmaları, e, toplumun kafasını açacak, kafasını çalıştıracak şeyler e, sunmaları, bir tür fi, e, felsefeci, filozof tavırları vardır. Ama bu tarihe göre bazen bunlar e, sahne filozofları olmuşlardır. Bazen tarihteki duruma göre, siyasal konjonktüre göre de e, bazen direnişçi olmuşlardır.
Hmm.
Aslında e, böyle filmlerle falan, ama şunu şuna kesinlikle inanıyorum ve bunu kesinlikle kıskanıyorum. Sahnede tek başına olan adamın bir kahramana dönüşmesi. Bu bir kahraman. Hakikaten bir kahraman. Ve e, yaş aldıkça, seyircisiyle beraber yaşlandıkça da hakikaten bütün bu izle, izlediklerini, yorumladıklarını seyirciye aktarmasıyla hakikaten bir tür kanaat önderine dönüşebiliyor.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Neydi şu bizim beyaz saçlı adam? Ee, George Carlin, evet.
George Carlin mi?
Carlin mesela mükemmel bir adam. Carlin mükemmel bir adam. Yani ka- ha?
Agresifleşti o ama yaşlandıkça bir
Agresifleşti ama Carlin bir süre sonra o e, Johnny Carson'ın şovlarından çıkan, yani televizyonda başlayan o manyak ve genç adam, ki Johnny Carson'ın şovlarında çıkarken de çok genç değildi. Ama ondan sonra bir tür e, filozofa dönüştü. Yani bir tür yazara dönüştü, bir tür şeye dönüştü. Bugün insanların Facebook'ta mesela hani aforizmalar gönderiyorlar ya birbirlerine, işte bir Çinli demiş ki falan filan gibilerden herkese başvuru kaynağı olabilecek laflar bilmemler falan. En çok gönderilen videolardandır Carlin videoları yani.
hmm.
Aslında fena fikir değil. O kadar sene o toplumun içinde o insanlarla beraber yaşadıktan sonra böyle bir şeye dönüşmek.
Tabii.
Ee, Cem Yılmaz'a kadar biraz bu iş şeyde kaldı. Böyle düz bir hatta gitti. Sonra Cem Yılmaz'la beraber müthiş coştu. Cem Yılmaz bu işi tavana çaktı, çıtayı hakikaten müthiş bir şekilde çaktı. Ama ve lakin şöyle bir şey oldu. doksan dört yılı ekonomik krizinden sonra Televizyon dünyasında ve sahnelerde gençler, o günün gençleri girdiler. Kimdi bunlar? Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, Okan Bayülgen, Beyazıt Öztürk. Sonra Ata Demirer gibi e, diğer arkadaşlarımız geldiler. Ama bizim ülkemizin nüfusuna baktığında aslında bu adamların sayısı çok az.
Sınırlı komedyeni. Aynen.
Çok az. Çok az. Aslında çok daha fazla olması lazım bu nüfusa göre. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde fazla olabilir. Evet, üç yüz elli milyon nüfusları var ama bizim ülkemizin e, nüfusuna göre, yani seksen küsür milyon nüfusa göre mesela nüfusu çok daha az olan ülkelerde daha fazla sahne alan stand-up komedyenler var. Dolayısıyla bizde bu iş az.
Evet.
Bizim şarkıcımız fazla ama komedyenlerimiz az. Dolayısıyla ben her seferinde, her seferinde bir adam bir şey yapmaya başladığında bundan çok ümitleniyorum. Ama bizim doksan dört senesinde yaptığımız şey şuydu. doksan dörtte Yılmaz, Cem, ben, Beyaz galiba bir e, sektörü paylaştık. Yani ben ve Beyaz televizyona gittik. Yılmaz ve Cem tiyatroya doğru gittiler. Ve burada bir paylaşım oldu. Ne onlar bizim yaptığımızı yaptı, ne biz onların yaptığını yaptık. Hmm. Beyazıt ortada kaldı. Peki. <laughs> Ama on iki Temmuz açık havadan acayip ümitliyim. Acayip ümitliyim ve bunun için ne gerekiyorsa, elimden ne gerekiyorsa yapayım.
Eyvallah. Teşekkürler abi.
Şu anda sold out olmuşumdur büyük ihtimalle.
Olmamış. Ya şöyle bir şey var. Bu bir imtihan oldu bizim için.
Olmuşum de.
Olduysa oldu.
Olmuştur. Olmuştur, sold out olacaktır. Ben de onun sold out olması için her şeyi yapayım.
Eyvallah. Teşekkür. Sağ ol abi.
Çünkü bu çok önemli bir sınav. Bir adamın yüz kişiye anlatacağı şeyle iki bin beş yüz kişiye anlatacağı şey arasında korkunç bir fark var. Korkunç bir fark var. Bir kere ne kadar zeki ise, ne kadar zeki ise bir o kadar o zekadan, I Q'dan aşağı indirmek zorunda. Kesin kesin sen bunu hissediyorsundur. Hissediyor musun?
Daha büyük kitleye oynarken mi?
Evet.
Benim metnim sabit, onu değiştirmiyorum. Hani daha büyük kitleye oynayayım, daha basit şakalar yapayım diye bir şansım yok.
Ama insan... Evet. Yok.
Evet ama ben şunu gördüm abi gerçekten. Mutfakta çıkarken ben çok yıllarca, evet orada yani yıllarca on kişiye, yirmi kişiye, o zamanlar bu kadar da popüler de değil stand-up.
Mutfak harikulade bir mekan bu iş için. Hmm.
Yani bazen mesela biz sekiz komedyendik. beş seyirci vardı. Yani komedyen başına bir seyirci bile yok yani. Bir kere sekiz komedyendik. Mesela mutfak haricinde bir mekandayız. Mutfağa sırf mutfak olduğu için gelenler de oluyor. Mutfak haricinde bir mekanda gene sekiz komedyen açık mikrofon yapıyoruz. Sıfır seyirci.
Biz dedik ki diğer yedimizi seyirci kabul edelim, çıkıp çıkıp anlatalım dedik. Yani ya böyle şeyler de oldu. Hani yıllarca ben otuz kişiye, kırk kişiye anlattım. Ve hep onu yaparken hep şunu düşünüyorduk aslında. Hani büyük kitleler anlamaz. Yani mesela ben televizyona çıktığımda aynı etkiyi göremeyebilirim.
Hmm.
Hep bu şeyle, refleksle bir tık şakayı basitleştireyim mi şeyi vardı. Ama hani bunu televizyona çıktığım ilk gösteride anladım. İnsanlar gerçekten abi hani bizim zannettiğimizden daha zeki.
Doğru.
Ve anlıyorlar yani.
Doğru. Tek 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 öyle ama yığınlar olduğu zaman bir şey değil.
Evet. Yığınlar olduğu zaman da oluyor.
Yani o e, yani biliyorsun.
Ya en çok mesela bin sekiz yüz kişi vardı işte Diyarbakır'da.
Hmm.
Bir de Diyarbakır'da ve çok iyiydi abi.
Diyarbakır'da. Hmm. Hmm.
Çok iyiydi. Ee, ya ben de hani o endişeyi yaşıyorum. Daha büyük salonlarda daha kötü olur. Mesela Harbiye'nin dezavantajı açık olması, dikkat dağılabilir falan.
Doğru.
Öyle bir dezavantajı var stand-up için.
Doğru.
Çünkü tek bir kişisin. Orada büyük ekranlar senin yüzünü gösterecek falan. Ee, valla ben de endişeliyim açıkçası. Şimdi bir sezon boyunca kapalı gişe sold out, sold out paylaştık, şov yaptık.
Doğru.
Şimdi dört bin üç yüz kişilik Harbiye ne olacak hani sold out'tu diyebilir insanlar yani.
Doğru.
Hayırlısı bak.
Bu kadar çok tip değiştiren bir adam olarak ne düşünüyorsun? İnsanlar seni sokakta, sen diyeceğim izninle, e, sokakta tanıyabiliyorlar mı?
Tabii tabii.
Tanıyamıyorlardır herhalde.
Tanıyorlar ya. Yani çok da öyle tanınma gibi bir derdim de yok.
Tanıyorlar mı?
Ee, ama öyle hani acaba o muydu diyen de olmuyor. İnsanlar ya benim yeteneksize katıldığım bir yeteneksize katıldığım öyle bir hüsran var. Bir öyle bir maceram var. İnsanlar bayağı ayırt edebiliyor. Oradaki gözlüğümü taktım bir kere. O günkü gözlüğümü. Yeteneksizdeki çocuk musun dedi. Aradan on yıl geçmiş. Yani gözlükten de tanıyabiliyor insanlar.
Güzel.
O yüzden yani <laughs> Okan Bayülgen gibi bir tanıma yok tabi de.
<laughs> Ee.
Sen o şey misin diye tanıyorlar falan genelde.
<laughs> Şey misin?
Aynen.
Evet. <laughs> Peki, fakat şeyler, ben afişleri çok beğeniyorum.
Ben o şey mi diyorsun falan. Valla beğendin mi abi?
Evet, çok beğeniyorum.
Bayağı eleştirdiler onu ya.
O e, şeyin, mikrofonun sana yumruk attığı afişler çok güzel.
Aynen.
Ama oradaki farklı bir tip gibi görünüyor.
Evet orada Hintli gibi biraz. Bir esmer tipim falan değil mi?
Evet, bravo, ama saçlar var.
Saçlar var.
Evet. Sonra filmde de, filmde de Nuri Bilge'nin filminde de sonra e, Cannes'daki fotoğraflarını gördüm.
Saçlar. Evet.
Cannes'da dedim ki bu adam kim? Yani bir en öne koydukları bir adam var böyle, yani en önde duruyor.
Ya evet biraz
Orada bir gürbüz çocuk var ama gürbüzsün orada, yani her şeyin ortada, yani e, birazdan pipini gösterecek gibi duruyorsun.
gürbüz. Gürbüzlük var doğru. Yani fazla. Evet evet bravo bravo.
Yani orada eleştirildin mi o fotoğraflar yüzünden?
Eleştirildim abi çok önde yani o kadar önde durmadım aslında. Yani orada bir şöyle bir kafa vardı komedyen olunca ciddi de bir işle orada olunca Nuri Bilge Ceylan işiyle. Yani şaka yapma Doğu, ciddi ol. Burada ağır ol. Böyle diğer hani Avrupalı artistler nasıl duruyorsa onlar gibi dur.
Evet. Evet. Evet.
O kendimi ciddiyete şey yapmak isterken fazla bir dik durmuşum. Yani o kadar da Jason Statham gibi de durmaya gerek yok. Anadolu'daki bir yazarı canlandırıyorsun.
Evet, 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 evet.
O kadar da dik durma.
Ama birinin önüne geçme çabam yoktu yani.
Yok ama ama biraz, ama fotoğraflarda öyle gibi göründü hakikaten.
Orada kendim, ya kendim öyle ciddi durayım istedim yani. Öyle oldu, evet.
Sanki biraz e, ama oradaki oradaki ben, be, bence oradaki durum şuydu.
Evet.
Yani hakikaten bu Nuri Bilge Ceylan'ın da başarısı yani. Seni orada öne koyuyor ve sen hakikaten heyecanlı ve genç bir adamsın. Nasıl durabilirsin ki yani? Gidip arkaya saklanacak halin yok yani bir yerden sonra.
Yani ama biraz da oradaki etrafımdaki insanlara göre gürbüz olduğum için bir tık yanlı dursaydım, dimdik durmasaydım en azından.
<laughs>
Ama gereğinden fazla belki de linç edildi o durum. Bayağı benim canım sıkıldı orada.
Öyle mi? Hakikaten.
Tabii abi kana gitmişim ya. Nuri Bilge Ceylan filminde dört ay Çanakkale'de oynamışım. on beş dakika ayakta alkışlıyorlar. İnsanlar işte ben gardiyanın sanat yönetmeniyim diyor. Karşıdan Sinan'ın taklidini yaparak yürüyorlar falan. Ben Sinan'ım diyorlar falan.
Güzel.
Lord gibi tipler teknesinden iniyor, bebeğini veriyor, fotoğraf çekiyor falan. Türkiye'de işte bizi dünyaya rezil etti falan yazıyorlar.
Hadi canım, hadi canım.
Yani hani kırk yılda bir böyle bir şey olmuş, bir güzel bir şey var.
Ee,
Mutlu uyumayayım mı yani gece gerçekten hani ben bir hayvan mıyım diye uyudum yani. Yani mutlu olamadım yani o gece. Ve hat-, hakikaten orada mesela karşıma çıkan insanlara, ben öven insanlara falan onu sordum. Neticede hani Fransa hani bu kadının önüne geçilir mi geçilmez mi bu tür görgü kuralları varsa bunlar çıkardı. Onlara sormak istedim. Bakın dedim bu fotoğrafta ben hani hayvan mıyım?
evet. <laughs>
Gerçekten sordum. Am I being rude dedim. This. No, no my dear, just handsome falan gibi şeyler duydum yani.
Güzel.
Yakışıklı bile bulmuşlar.
Ha, yakışıklı da bulmuşlar. Maşallah. Peki şu afişi görelim. Doğu Demirkol'un afişini lütfen. Benzemiyor değil mi?
Evet evet. Ya tabii yani şöyle bakmak lazım. Şöyle.
<laughs> Evet ama ama güzel bu bu e, aslında bana çok Amerikalı geliyor bu afiş.
Öyle mi?
Amerikalı geliyor, güzel geliyor.
Valla o gün hiç bir fikir yoktu aklımızda. Ben dedim böyle bir ring gibi olsun, mikrofon gibi, onu bir denedik.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Mikrofona bir tane kelebek koyduk. O çok mu acaba hani kelebeğin başka anlamları varmış falan.
Manidar olur. Evet, evet, evet.
Fırçalı falan bir şeyler. Birkaç tane versiyonu vardı.
Evet. Fırçalı.
Var var fırçalı falan.
<laughs>
Bunu tercih ettiler sonradan.
Peki bu e, aslında bana şöyle ilginç geliyor. Yani ben e, işte sokakta e, senin afişleri gördüğüm zaman diyorum ki ya bir dakika, böyle bir adam var ve böyle bir adam hızla yükseliyor, insanları hızla etkiliyor ve benim bu adamdan haberim yok. Yani bunda çünkü işte bir e, yarışma programında e, biliyorum, filmden biliyorum ama bunun dışında gizemin de var, Gize, gize, gizemli bir tarafın da var ve insanlar bunu, şimdi bu çok önemli bir gala, Bu tiyatro dilinde, gösteri dünyasının dilinde aslında açık hava tiyatrosunda bir tür gala yapacaksın.
Evet. Hmm.
Bir premier değil bu. Bu bir gala. Yani insanlar gelecekler ve e, seni orada görecekler on iki Temmuz'da.
Evet.
Bu bir stres var mı? Yani aslında mikrofonun böyle buradan girmesi de aslında o stres.
Vallahi
Çünkü e, özellikle tek başına yapılan işlerin, tek başına tiyatro, tek başına e, stand-up, monolog, neyse bunun adı. E, burada hakikaten o mikrofon bir tane çakabiliyor hakikaten.
çakabiliyor.
Evet.
Evet.
Yani.
O öyle abi. Yani her çıktığın gösteri hani insanlar bir öncekini izlemediği için, seyretmedikleri için her çıktığında seni ona göre yargılıyorlar.
Hı, hı, hı. Evet.
Ve performansın düşük olursa olabilirse olabilir de ama Allah'tan çok olmadı bu sezon şükür.
Olabilir de. Hı, hı.
Ee, ya ben hani heyecanımı kaybedince bir tık düşebiliyor. Yani çıkarım anlatırım ya aman diye çıkmamam gerekiyor. Onu kendim de keşfettim.
Hı, hı, hı.
Hep bir böyle bir şeyler katıyorum, şakayı bir tık değişik anlatmaya çalışıyorum. Hep böyle ezberlediğim yoldan gitmek yerine her seferinde yeni bir şaka, yeni bir teknik.
Hı. Doğru mu bu? Doğru mu bu?
Bu çok doğru değil aslında.
Değil.
Tabii çünkü herhalde şakanın optimum anlatılma tarzı var. Bu şaka ancak bu şekilde en iyi anlatılabiliyor gibi bir formül var.
Ki onu sen deneyimledin. Kaç defa deneyimledin?
Evet. Ama gene de onu bozmayı seviyorum. Yani onu çünkü yapmasam ben enerjimi.
Aslında risk almayı mı seviyorsun belki?
Evet evet. Çünkü çok aynı şeyi yaptığımda benim enerjim düşüyor.
Hı.
Benim enerjim şakanın en doğru anlatılmasından daha önemli geliyor bana.
Hı.
Çünkü enerjiye göre seyircinin tepkisi daha da değişebiliyor yani.
Hı, hı. Hı, hı.
Yani çok doğru anlatıp dümdüz hissetmeden de anlatabilir. Hissetmeyince hiç olmuyor.
Nasıl görüşüyor musun Nuri Bilge'yle?
Görüşüyoruz ya yani böyle sık sık oturup kahvaltı yapmıyoruz da arada bir e, ihtiyacım oldukça arıyorum ben. Birçok şeyi ona danışıyorum ya.
İyi, harikulade.
Yani vizyonuna güvendiğim bir insan.
Harikulade. Peki. Peki. Şimdi ee,
Amerika'da yaptığım gülünmeyen şakayı anlatayım mı?
ha evet lütfen.
Şöyle bir şey oldu abi. Başta şeyle girdim işte. Ee, çok fazla her ırktan insan vardı. Porto Rikolu vardı, İsrailli vardı bir tane. İsrailli bir elli yaşlarında bir abi vardı. Abi şeyi anlattı. Şöyle bir şey öğrendim. İsviçreli bilim adamlarının şöyle bir e, deneyini öğrendim dedi. Çiftlerin, partnerlerin osuruğu diğerine iyi geliyormuş sağlık açısından.
Hı.
Hatta kanser hücrelerini öldürüyormuş osuruk kokusu.
Çok güzel.
Ve ben de evde osuruyorum. Karım kızdığında da senin iyiliğin için yapıyorum diyorum dedi.
Güzel.
Çok gülünmedi adama. Çünkü orada genelde gençler var. Herhalde sen elli yaşına geldin hala ne anlatıyorsun gibi bir psikoloji mi vardı bilmiyorum. Veya İsrailli diye belki bilmiyorum. Orada bir öyle bir yaklaşım da mı var? Çıkışta adamla tanıştık abi dedim falan çok güzeldi. Nerelisin? Türk'üm. Sarıldık marıldık. Türk'üm deyince orada herhalde hemşeri gibi oluyoruz Amerika'da. İsrailli Türk. Bir sarıldık, koklaştık.
Sonra adam bana kartını verdi. Komedyen diye kart yaptırmış adam. Komedyen yazıyor. Erik bir şey diye de isim uydurmuş.
Hı.
Halbuki kendi ismi Şarom, Şavur gibi bir şeydir.
Hı.
Neyse ondan sonra daha dedim ben bunu anlatırım. Çünkü Türkiye'de de böyle bir şey yaşamıştım benzer. Bir komedyen kart vermişti bana. Çıktım onu anlattım. Dedim it's gotta be a business, it's, it's a serious thing dedim. Bu çok ciddiye alıyor bu işi bence dedim. Ya bu kartın bir anlamı olmalı. Bu şu demek dedim. Yani e, call me if you wanna laugh if or if you wanna smell the fart dedim.
Güzel.
Oradan bunlara güldüler falan. Çünkü az önce yaşadıkları işte. Sonra Amerikan hükümetine bağladım. Biz dedim şunu düşünürdük. Amerikan hükümeti bizim her şeyimizi bilir. Bizim beyin sinyallerimizden her birimizi distinguish eder. Uydulardan her birimizi kodlar, hepimizin nerede olduğunu bilir.
Hı.
Ama Amerikan hükümeti benden her şeyin belgesini istedi. Yani benim nerede oturduğumu muhtara sordu dedim. Bu beni hayal kırıklığına uğrattı, uğrattı dedim. Abi sıfır.
Sıfır.
Hiçbir kahkaha yok. Belki de komik değil. Şu anda da gülünmedi. Belki de komik değil. Bunu kabullenmem lazım. Bununla yüzleşmem lazım.
Ee, Amerikalılar sizi, evet.
Ama her şeyi... Ne burada da evet.
Evet. Ama e, dur bakalım on iki Temmuz'da ne olacak? Ben orada olacağım.
Şakanın notunu verdim bu akşam. Ciddi mi? Gel abi.
Ciddi, çok ciddi söylüyorum.
Tamam.
on iki Temmuz'da bizim bir şeyimiz var mı burada? Yok, tamam, on iki Temmuz. Nasıl var? Harem Kabare mi var?
Ne var mı? Aa.
Ben de sahnedeyim. Pekala. En azından, en azından, en azından çalışır.
Ben size geleyim.
Sen bize gel.
Bitince gelirim.
Bitince gel lütfen.
Yetişebilirsen.
Şuradan L G S sınavıyla ilgili bir soru çekeceksin lütfen.
Çekeyim abi.
Ee, hop hop hop.
Şunu al.
Peki. Şimdi sevgilim bunu niye yapıyoruz? <clears throat> Türkçe soru çektin. Ee, diğer konuklarımıza da yaptık. L G S sınavında lise çağındaki çocuklarımız e, yarıştı ve biz anne babalarının, evet zordu, onların üzerine varmaması için en azından zeki konuklarımıza soruyoruz.
Zormuş galiba değil mi?
Doğup büyüdüğüm mahallede herkes birbirini tanırdı. Kimse aç uyumaz, kimsenin düğünü, cenazesi unutulmazdı. Pek az küslük olur, kalpler kolay kolay kırılmazdı. Bugüne kıyasla masal gibi bir yerdi mahallemiz. Şüphesiz burası eserlerimdeki konuya ve karakterlere yön verdi. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır? A. Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? B. Çocukluğunuzun geçtiği yerler eserlerinizi nasıl etkiledi? C. Usta bir yazar yaşadığı yerleri eserlerinde ne ölçüde anlatmalıdır? D. Günümüzdeki toplumsal ilişkileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
B.
B. Bravo!
Bravo bildim.
Alkışlıyoruz Doğu Demirkol'u.
Teşekkür ederim. Sağ ol.